AKINSOFT Wolvox E R P programı Özel Ayarlar, Teklif Ayarları sekmesi. Teklif hareket sıralaması alanında eğer teklifi oluştururken eklemiş olduğunuz stoklar bu alanda belirttiğiniz kriterlere göre sıralansın istiyorsanız ilgili alanda seçim yapabilirsiniz. Eğer ters bir şekilde sıralanmasını istiyorsanız ters olarak işaretleyebilirsiniz. Yeni stok hareketi eklenince bir barkoduna konumlanma ya da stok koduna konumlanmasını istiyorsanız belirtebilir veya herhangi bir alana konumlanmasını istemiyorsanız konumlanma diyerek seçim yapabilirsiniz. Teklif yazdırırken stok bilgilerinin çekilmesi, stok resimlerinin çekilmesi veya stok depo bilgilerinin çekilmesini istiyorsanız yazdırma alanında ilgili alanları işaretleyip değişiklikleri kaydet diyebilirsiniz.